Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber penaltı kurtarma oynuyoruz. Arkadaşlar, kulübümüze bir kişi girdi. İsterseniz siz de girebilirsiniz. Eğer herkese iyi davranırsa, bir kere bile küfür yazmazsa başkan yardımcısı olacak. Ama zaten kulüpte çok kişi yok. Vallahi çok mutluyuz. Çok cidden kulübüme bir kişi girdi. Penaltı kurtarma oynayacağız şimdi. Eğleniyoruz. Bu kulüp eğlence için. İlk kim alırsa. Geç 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 geç. Şöyle güzel bir çaktım. Gol. Ya. Kurtardım. Gelmek isteyenler gelebilir. Çok eğlenceli bir kulübüz. Diğer kişi de gelseydi onu da oynat. O da gelecekti. Gol. Ben kazandım. Şimdi Piper'dan kaç. Yoksa onu yarın mı yapsak? Yok, bir kere daha penaltı vuruşu yapalım. Hadi hazır ver. Ha, bir şey yazmış kulüpten. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ve cansınız yazmış. Cidden bir de bildirimleri açın. Yeni videolardan haberdar olun. Kankalar, botlar. Ne? Ben de anlamadım.
Cansınız ve botlar. Top. Bu. Anlamadım tam. Botlar açık. Ha. Ben de ne diyor anlamadım. Botlar açıkmış. Şimdi ilk yine ben vurayım, sonra o. Ben vuracağım ilk. Hiç şuraya atladım, bir şuraya atayım. Gol. Ben onunkilerin hepsini ben kurtarıyorum ama o benimkini. Ben ona hep atıyorum ama bana nedense atamıyor. Ay. Şimdi bu vuruş şeyi değiştirecek her şeyi. Gol olursa ben kazanacağım. Olmazsa o da çekecek. Üstüne vuracağım ve kurtardı. Hayır. O kazandı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Arkadaşımın diyeceği bir şey var mı söylüyor. Bir önceki videoya hiç like atmadınız. O yüzden arkadaşımın sesini getirmedim. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı da. Bir şey yazıyor herhalde. Of. Yazsın. Yazınca size göster. Evet arkadaşlar. Arkadaşım attı. Arkadaşlar sesimi duymak istiyorsanız 20 like. Evet arkadaşlar, arkadaşımın da sesini duymak istiyorsanız 20 like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.